Merhaba. E, Morio marka bir televizyon aldım. İnternette herhangi bir incelemesini bulamadım. Ben bu incelemelerden her ürünü aldığım zaman e, YouTube'daki videolarına bakarım. Önerilere bakarım. Ama herhangi bir videosu olmadığı için ben aldığım için e, bunu çekmeye çalışacağım. Çok başarılı olacağımı tahmin etmiyorum ama elimden geldiği kadar size fikir verir umarım videom. E, bir televizyon bu şekilde açıldı. E, Kablo T V kullanıyorum. Kablo T V'nin bir kanalı bu şu anda. Kanal değiştiriyorum. T R T ikiye geçti. Sesini açayım.
Değerlendirmemiz istense büyük ihtimalle ihtişam ve sanatta sosyal statü objesi olarak ilk akla gelen opera dürbünleri olurdu. Dürbün bin altı yüzlü yılların başında Galileo tarafından geliştirilerek icat edildiğinde daha çok modern gözlüklere benzetilen Ile hep yanınızda.
Seste bir bozulma olmuyor sesi yükselttiğim zaman gördüğüm kadarıyla. Şimdi ne özelliklerine bakabiliriz? Başka kanallara bakalım.
Onu Bu sinirlerimi bozuyor. Burası evin ana banyosu gibi hissettim. Engeller büyülü bir biçimde.
Yani televizyon yayınlarındaki kalitesi gayet tatmin edici göründü bana.
Süpürgenin üst parçası.
Hani bu konu, bu işin uzmanı değilim ama hani bundan önceki Samsung televizyonum vardı. Karartılar vesaireler başlamıştı. Kesinlikle şu anki izlediğim görüntüden daha kötü bir görüntüye sahipti. O yüzden hani çok büyük bir görüntü kalitesi beklentim yoktu. E, o nedenle e, düşük fiyatlı ürünleri denemeye karar verdim ve Morio T V'yi takip etmeye takip etmeye başlamaya, başlamaktan bahsettiğim internette araştırayım dedim. Herhangi bir incelemeye, bir yoruma rastlayamadım. Yeni çıkan bir marka olduğunu duydum. Sunny üretiminin olduğunu duydum. Ee, neyse sonuçta almaya karar verdim. Fiyatı incelerken on bir on birde hepsi buradan iki bin altı yüz kırk dokuz liraya gelen bir fiyatla televizyonu e, sipariş ettim. Böylelikle aynı inçte en düşük Samsung modelinden yarısından bile daha ucuz bir fiyata gelmiş oldu. Neyse şu anda özellik olarak e, bakmak için akıllı modunu açayım. Akıllı moduna bastım. Çabuk mu başladı diyeceğim ama tabii şu anda akıllı moduna başlamadı. Sadece arayüze açıldı. YouTube'a basıyorum. YouTube'un açılması ne kadar sürecek? Tamam. Ee, hadi aç videoları görme ekranına gelelim. Videoları görme ekranına geldik. Evet. Şuradan dört K araması yapalım. dört K videoyu aramaya bastık. İlk çıkan videoyu çalıştıralım. Şu ilk görüntü olarak kaliteli gelmedi bana. Ha, şu anda daha sanırım ilk önce düşük video çözünürlüğünde başlattı videoyu. Ama sonrasında yükseltti diye tahmin ediyorum.
İleri sarma tuşuna basıyorum. bir, iki, üç, dört, beş kere basalım. elli saniye ileri aldık. OK'ye basınca da şimdi başlamasına bakalım. Evet, başlıyor. Şu papağan dışında başka bir şey göstermiyor mu bu video? Şöyle yani değişik bir kuşa geçti. O kuş da geçelim. Ha, şu kuş nasıl bir kuşmuş ona bakalım. Yani renkleri bana çok güzel görünüyor ama şu anda çeken kameranın ekranına baktığım zaman televizyonda gördüğüm e, güzellikte renkler göremiyorum. Hani televizyonda çok tatlı bir turuncudan sarıya geçişler, böyle hafif böyle pembemsi hafiften görüntüler var ama direkt e, kameranın ekranında sapsarı bir görüntü görüyorum. Hani televizyon daha canlı ama tabii ben bunu bilgisayara yüklediğim zaman acaba televizyonda gördüğüm görüntüyü izleyebilecek miyim bilmiyorum. Ama tabii ben dört K video izliyorum ama tabii çekim kalitesi dört K olmayacak. Aynı şekilde internete yüklediğimde de o görüntü kalitesi aynen yansımayacaktır tabii ki. Neyse, buradan geçelim. Başka YouTube'dan çıkalım. YouTube'u güzel hızlı çalıştırdı. Benim bundan önce bir, yani benim bu bozulan Samsung harici bir tane de arka odada Samsung televizyonum var. kırk altı inçlik bir televizyon, akıllı özelliği var. Yani YouTube'u bu kadar hızlı çalıştırmıyordu diye hatırlıyorum. Gerçi hadi onun da gene bir yedi sekiz senesi vardır. kırk altı H kodlu bir televizyon. kırk altı H L altmış iki yetmiş öyle bir özellikteydi yanlış hatırlamıyorsam. Apple Store, App Store pardon, televizyonun kendi App Store'una giriyorum. Ana sayfa diyor. Ana sayfada bunlar yüklü uygulamalar mı yoksa yükleme yüklenebilecek uygulamalar mı bilmiyorum. Şurada popülerler diyor. Smart YouTube T V. Ne diyeyim, böyle bir uygulama mı varmış? Basınca ha, indirin diye şey çıkıyor. Hadi indirelim bakalım ne kadar hızlı yükleyecek. Smart YouTube T V is open source project. Bu ha YouTube değil bu o zaman, öyle mi? O çünkü açık kaynaklıyor ama YouTube ismini kullandığına göre gene YouTube'un izin verdiği bir şey olmalı. Montaj diye bir seçenek çıktı. Onu tıklıyorum. Bir şey çıkmadı. Geri çıkalım. Şimdi bastığımız zaman direkt açılması gerek. Bu uygulama YouTube'a göre daha yavaş açılıyor sanki. Ne demiş? Şimdi herhangi bir bilgi göndermeye gerek yok. Hoş geldiniz. Ücretsiz oturum açın. T V'nizde oturum açın. Bir şey atla deseydim. Dur ya bir dakika. Cancel diyelim. Bir dakika. Atla diyelim.
Güvenlik nedeniyle T V'nizin bu kaynaktan bilinmeyen uygulama yüklemesine izin verilmez. Ne alaka anlamadım. Web tarayıcısı online olarak kod girin. T V'nizde oturum açın. Google hesabınızı kullanın. Şimdi ben bunlarla uğraşmak istemiyorum. Bir de hele böyle klavyede tuşları, yani en azından uygulamalar çalışıyor görünüyor. Başka hani de bakmamız, şu anda Netflix üyeliğim yok ama Netflix uygulamasını da açayım. Hani açılış hızını falan görmüş oluruz en azından. Ben televizyonda Netflix'in kırmızısını görüyorum ama gene kamerada böyle değişik bir renk görüyorum. Neyse, bilgisayarı yüklediğimde nasıl olacak bakarım. İzlemeye başla dediğimde büyük ihtimalle oturum açımı geçecek. Aşağı kaydırdığım zaman bir en azından örnek bir video falan göstermiyor mu? Yok. Yani örnek bir video gösterir mi diye Netflix'te deneyeyim dedim ama açılmadı. Başka M X Player var. Bu telefon televizyonda da olan bir uygulamaydı. Başka müzik programları, Skype, Eros Now, ne değişik değişik uygulamalar var. Amazon Prime üyeliğim vardı ama şimdi indirmekle onunla da uğraşmayalım. Genel olarak bakıyorum. Kendi şeyine bakayım. Uygulamalarıma gireyim. Uygulamalarımda tarayıcıyı açalım. Tarayıcıda bir de bir ara denedim de T R T'nin canlı yayınına bakmıştım. En son açtığım yer girmesi de güzel bir şey.
Işıltılı ve daha sıkı bir cilt görünümü için yeni Vichy Lift Active
Ha, durdurdu. Bir daha çalıştıralım.
Peptit C Ampul.
Bunu tam ekran yapma şansımız yok mu?
yüzde on saf C vitamini ve peptit içeren formülü Vichy volkanik suyuyla buluştu.
Şöyle biraz yukarı kaydırayım.
Klinik olarak kanıtlanmış etkinlik. Kırışıklık karşıtı süper doz. Yeni Vichy Peptit C Ampul, Avrupa eczanelerinin yaşlanma karşıtı bakımda bir numaralı markası Vichy'de.
Şu anda reklam oynuyormuş. Ben T R T'nin kendi, kendi canlı yayını sandım ama değilmiş. Bu arada sesim size iyi gelmesi için biraz kısayım. Mouse'u oynatıyorum ama tam ekran, yani şuradan köşeden tam ekran seçeneği var.
Hayatta olmaz komiserim, ben öyle şey kabul edemem.
Tam ekrana gir. Yüksek gelmedi ama bu siteyle de alakalı bir şey durum olabilir. Yine buradan çıkalım. Ha, geri geri exit'e bastıkça geriye gidiyor. Yani e, önceki sayfaya gitme özelliğini exit'le yapılıyormuş. Sonra bakacağımız bir uygulama var mı? Play Store'a girelim. Ha, Play Store'da da şimdi oturum açmak gerekecek diye tahmin ediyorum. Oturum aç seçeneği var. Ben bunları bilahare e, Tekrar dener videoya çekerim diye düşünüyorum. Bu cihaz hakkında güncelleştirmeleri denetle diyor. Şimdi güncelleştirme yapmaya gerek yok. Aradan değil de ana sayfadan başka bakacağımız. Ha, yüklü uygulamalarda ne var başka? Kablosuz görünüm var. Kablosuz görünüm aktarmaya girelim. Ben de öbür taraftan tele-, telefonumu açıyorum. Telefonumda ekran yansıtmayı açtım. Kullanılabilir cihazları arıyor telefonum. Kullanılabilir cihazları aramaya devam ediyor. Allah Allah. Daha önceden denedim. Bu kadar aramadıydı. Ekran yansıtmaydı. Kullanılabilir aygıt yok dedi. Ama daha önce bağlandım, denedim. Dur, internetim YouTube şeyden farklı bir Wi-Fi'den mi bağlayayım diyeceğim. Wi-Fi açık açmamışım. Wi-Fi açayım. Şu anda bağlandım. Bakayım. Tekrar ekran yansıtma bölümüne giriyorum. Kullanılabilir cihazlarda bu sefer direkt Smart T V diye çıktı. Ona bastım. Şu anda bağlanmaya başlıyor. Ne diyor? Smart cihazına bağlanma daveti kabul edilsin mi? Evet, edilsin dedim. Ne oldu? Bağlanıyor dedi ama bağlanmadı. Daha önce denediğimde direkt track diye hemen bağlanmıştı. Neyse. Ekran şey açıldı. YouTube'a girelim. YouTube'dan çıkan ilk te- videoyu açıyorum. Ama şimdi telif yemeyelim arkadaşlar. Hiç burayı kapatalım. Ee, neye bakabiliriz? Bir, bir tane oyun açayım. Gerçi yan açılan bir oyun bulsam daha iyi olabilirdi. O oyun açılmayacak, yüklemesi varmış. Yüklemesini beklemeyelim şimdi. Neyse, ekran yansıtmada herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Bir tane şeyde herhangi bir telif yemeyeceğimiz bir video ne olabilir? Reklam izleyelim. Gayet güzel bir şekilde herhangi bir takıl, takılma olmadan yansıtıyor diyecektim ama takılma oldu şimdi. Benim ekranımda şu anda telefonumda herhangi bir takılma olmamasına rağmen ekranda bir takıntı, takılma hissettim ama Şimdi arkadaşın reklamını yapalım. YouTuber bir arkadaşımızın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet, iki takım var.
Ha, şimdi herhangi bir kesinti ekrana yansımada kesinti var mı diyeceğim ama bozulma var.
Geç kaldı. Abi bak.
Tamam, bu YouTube'la izlediğim için mi alakalı diyeceğim. Hem aynı zamanda internetten çekip hem de Wi-Fi'ye vermeye çalışıyor. Bir tane bilgisi telefonumda kayıtlı bir tane video açayım. Şöyle eski videolardan bir tane açayım. Bu videonun çözünürlüğü düşük bir çözünürlük olduğu için bir kesintiye rastlamadı, yapmadı. Biraz daha yüksek çözünürlüklü bir videom var mı? Bunlar hep çok yeni videolar değil. Dene gene The Big Bang Theory'ye bakayım. İyi, tamam. Güzel bir şekilde, kesintisiz şekilde ekrana yansıtabiliyor. Anladığım kadarıyla internetten bir video izlerken yansıtmada sorun yaşadı ama bunun da olmaması gerekir tabii. İnternetten bir şey izlerken de sıkıntısız bir şekilde yansıtması gerekir. Ee, internetten başka bir şey izlemeyi deneyeyim diyeceğim. Prime Video'nun herhangi bir şeyini açalım. Biraz ileriye aldım. Aha, çok kötü bir şekilde.